Arkadaşlar. Şimdi size burada bir küçük çalışma yaparken aklıma geldi. Onu göstermek istiyorum. Burada renk geçişlerindeki şu basamak görüntülerini ne kadar azamiye düşürebileceğimiz hakkında bir küçük çalışma yaptım. Şöyle, yani daha düzgün, daha belirsiz elde ettim. Şimdi size onu göstereyim. Ben burada kendim örüyorum. Şimdi sıra sonuna kadar normal düz bir şekilde geldik. Normal yapacak olduğumuz amigurumilerde sihirli halkayı başladık ve spiral dönüşler yapmamız gerekiyor. Fakat renk değiştirmesinde, sadece renk değişimlerinde CC ile geçiş ve bir zincirle devam ediyoruz. Sadece renk geçişlerinde. Düz olan kısımlarda, artık ilerleyecek kafamızın daha geniş kısımlarında spiral dönüş yapabiliriz. Ama renk değiştirdiğimiz yerlerde mutlaka CC ile geçip bir zincirle bağlantı yapmamız gerekiyor. Şimdi o aşamaya geldiğimizde size şöyle gösteriyorum. Sıra sonundaki ilmeğimizi batıyoruz. Normalde çekmem gerekiyor ve onu orada bekletip arkaya alıyorum ve rengimi takıyorum. Bakın, arkadaki ipi tutuyorum. Sıkıca burayı tutuyorum. Şurayı tutuyorum. Onu bol bırakmıyorum ve karşıya şöyle göstereyim. Şuraya karşıya geçiş yapıyorum. Bağlantımı yapıp sıkıştırıyorum. Bir zincir. Bakın. Ve aynı dibine batarak devam ediyorum. Normal yapmam gereken sıradaki işlemimi yaparak sıranın sonuna kadar geliyorum. Şimdi dönelim. Buraya gelip görüşelim. Sıramın sonuna geldiğimde bakın şurada son ilmeğime batıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Şuradaki son ilmeğe battım, beklettim. İpimi geriye alıyorum. Diğer farklı rengi alıp devam ediyorum. Sıktırarak. Yine aynı şekilde sırama geçiş yapıp CC yapıyorum. Bir zincirle aynı yere batıp devam ediyorum.
Bunu yapmamızın amacı, buradaki zincirli geçişleri yapmamızın amacı şuradaki merdiven görüntüsünü yok etmek. Yani şuradaki renk geçişi yaptığımızda işte çoraplarda, etek kenarlarında, bileklerde, sırtta kullandığımızda şu görüntüyü daha azamiye düşürmek. Yani daha belirsiz olmasını sağlamak. Bakın burasında da ek yeri var. Ama daha hani belirsiz. Bunu yapabilmemiz için böyle bir çalışma yaptım. Bu şekilde devam ederek gidiyorsunuz. Yani renk geçişlerde yanlış anlaşılmasın. Anlatabilmişimdir inşallah. Renk geçişlerinde ipimizi geçtikten sonra CC ile karşıya geçiyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve aynı yerin dibine batıyoruz. Aynı ilmeğe batıp devam ediyoruz. Buraya kadar geliyoruz. Burada renk değiştirmeyeceksek eğer spiral dönüş aynı renkte devam edeceksek burada spiral dönüşle devam ediyoruz. Şu şekilde bakın. Buraya kadar renk değişimi yapmışım. Bundan sonrasında normal spiral dönüşümüzü tarifimize göre devam ediyoruz. Gene renk değişim olacaksa farklı yerlerde gene aynı sistemde önce ipimizle geçiş yapıp CC ile karşıya bağlantı yapıp bir zincirle devam ediyoruz. Teşekkür ederim. İyi günler.